Burkan'la 5 çayındasınız. Zamanı geri alan program. Bugün 2 saat boyunca TURKUAZ grubundan bahsedeceğiz. Bozyazı TURKUAZ grubu ve 12 haftadır çok büyük bir ihtişamla, büyük bir özveriyle doğaya, spora çok çok önem veriyorlar. Bozyazı TURKUAZ grubu. Onlara buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Dün Karamanastır Şelalesi'ne gittik TURKUAZ grubuyla ve şefimiz, liderimiz Sayın Doktor Bahadırhan Karakoç'la beraber güzel izlenimlerde bulunduk. Güzel keşifler yaptık, doğayı gezdik, spor yaptık ve yaptırdık. 62 kişilik bir katılımla bir rekora imza attık dün Karamanastır Şelalesi'nde. Saatler 8'e doğru olduğu zaman 8'i 20 kala civarında Sayın Doktorumuz Bahadırhan Karakoç'u canlı telefon bağlantısını alacağım. Ondan gereken bilgileri alacağız. İnşallah güzel bir sohbet olacak. Şu anda Bozyazı TURKUAZ grubu lideri Doktor Sayın Bahadırhan Karakoç hattımda. Beni duyabiliyor musunuz?
İyi akşamlar.
Merhabalar. İyi akşamlar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Seni, herkese ve bütün dinleyicileri öncelikle.
Evet. Evet.
Radyoyu da bir yandan dinliyorum. Sesleri arkadaşlarımın, dün birlikte olduğum arkadaşlarımın sesini duydum. Tekrardan dünkü anları yaşadım. Teşekkür ediyorum.
Ne demek, biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Efendim bu grup 2012 yılında kuruldu, değil mi?
Evet.
2012 yılında kuruldu.
Bizim şöyle kurul.
Buyurun, nasıl kuruldu bu grup?
Tamam, kısaca ben gireyim çünkü biz kendimize kısaca TURKUAZ diyoruz ama bizim kulübümüz var.
Evet.
Bozyazı Tenis, Dağcılık ve Su Sporları Kulübü dernek olarak başladı ve etkinliklerle beraber büyüyerek devam etti. Kemal Bulut diye bizim tenis hocamız var. Bozyazı ve Anamur'dakiler bilirler. Bozyazı'da bizlere tenis öğretmeye başladı. Kendisiyle görüşmelerimiz esnasında baktık ki genç arkadaşların tenisi ya da bu tip sporları bilmediğini, görmediğini anladık. Çünkü ben 93 yılından beri Bozyazı'dayım. Genellikle gençlerin yakınması Bozyazı'da ya da Anamur'da kendilerine oyalayacak hiçbir şeyin olmadığı, etkinlik ya da faaliyet türünden bir şeylerin olmadığı, dolayısıyla sıkıldıklarını, bir an evvel başka yerlere gitmek istediklerini ifade etmeleriydi. İnsan etrafına şöyle baktığı zaman bazı değerlerin farkına varmadığını hissediyor. İçinde yaşayan insan birçok şeyi görmüyor. Ben dışarıdan gelen bir insan olduğum için belki de Burada yapılabilecek birçok şeyin olduğunu düşünüyordum. Kemal Bey ile birlikte kendisi çok sağ olsun ön ayak oldu. Yine daire amiri ve memur arkadaşlarımızdan oluşan dernek yeter sayıya ulaşmış arkadaşlarımızla beraber kulübümüzü kurduk. Bizim kulübümüzün amacı işte tenis, masa tenisi, yüzme, atletizm, dağcılık, yamaç paraşütü, treking, rüzgar sörfü, ne bileyim yelken sporlarının her türlüsü, kano, scuba, rafting, karting vesaire vesaire aklınıza gelebilecek sporları, yani futbol dışında da gençlerin ilgilenebileceği, toplumun her kademesindeki hatta insanların da dahil olarak yapabileceği bu tip faaliyetleri başlatmak, canlandırmak varsa ya başlamış bir yerde varsa biz daha iyileştirelim düşüncesiyle hareket ettik. Tamamen amacımız bunları seyirlik değil, katılımlı hale getirmekti. Yani futbol evet güzel bir spor, yapılması lazım. Ama bizde spor denilince sanki televizyon başına oturmak, oradan maçları takip etmek spormuş gibi algılanıyor. Oysa spor herkesin yapabileceği bir etkinlik ve mutlak surette sağlıklı yaşam için de olmazsa olmazlardan. Evet, biz gençlere hedef aldık ama bugün gördük ki trekkinglerimizde görüyoruz. 7 yaşındaki Ali Kaan Ayaz'dan işte 60 küsur yaşındaki isimleri vermeyeyim arkadaşlarımıza kadar herkes sporun içerisine dahil olabiliyor. Spor için illaki demin de dediğim gibi belli başlı dallar değil, bu benim saydıklarım da olabilir. Çünkü bu bölgenin Anamur'un, Bozyazı'nın, Aydıncık'ın doğası her türlü doğa sporları yapmaya uygun. Yeter ki bir başlangıç olsun, yeter ki birileri başlatsın isteniyordu. Biz de bu işte gönüllü arkadaşlarla beraber bunu başlattık. Tabii ki ilk önce tenis olduğu için kuruluş amacımız tenisle ilgili turnuvalarımız oldu. Bozyazı'da ilk kez yaz turnuvası, arkasından sonbaharda güz turnuvasını başlattık.
Evet.
Her ne kadar şampiyonlar Anamur'dan olsa da Bozyazı'nın en azından dedik böyle bir şeyle anılması hoş, artı sporla anılması hoş.
Evet, çok hoş.
Bu düşüncedeydik. Tabii daha sonra biz madem dedik artık ismimizle duyuruyoruz, niye diğer dallara açılmayalım? Sağ olsun Sebahattin Saydam hocamız, kendisi Anamurlu değerli bir sukuba, yani tüplü dalış hocası, Alanya'da çalışıyordu. Geldi bu bölgede işte Discovery dalışları yaptı. Bizim kulüp üyemiz olsun veyahut da kulübümüzün vasıtasıyla duymuş arkadaşlarımızla beraber scuba diving'i başlattık.
Bu da dedi yetmeye, artık ne yapabiliriz? Çevre çok geniş diyoruz ya, çeşitli vadiler var, birkaç tane ada var. Yani deniz derseniz alabildiğine yeri geliyor hırçın, yeri geliyor dingin olsa da her türlü spora müsait. Ormanlık alanlar var, dağlık alanlar var. Hangisine başlayabiliriz? Halkın da daha katılımı sağlayabileceğimiz bir dal olduğunu düşünerek doğa yürüyüşleri, yani trekkingleri tercih ettik. Ve benim az önceki kayıtlarda da Zeki Saat arkadaşımın bahsettiği gibi ilk defa 2 Aralık 2012'de Softa Kalesi'ne, Bozyazı'da bulunan Softa Kalesi'ne bir tırmanış düşündük. Biz bunu duyurduğumuz zaman kimler gelir kimler gelmez çok endişe içerisindeydik. Ama gördük ki Bozyazı'nın içerisinde yaşadığı halde, yaşı 50'nin üzerinde olduğu halde bir kere bile bu Softa Kalesi'ne çıkmamış arkadaşlarımızı gördük. Ve o zaman dedik ki biz amacımızı iyi belirlemişiz, doğru yoldayız. Çünkü sadece bizim yapacağımız ya da yapmadığımız yerlerde tek başına spor değil, biraz sonra sayacağım liste içerisinde göreceğiz ki sporun dışında da turizm, tarih, etnografik araştırmaların da yapıldığı geniş bir ortam var. Biz Softa Kalesi'nden indik, aynı gün 2 Aralık olmasına rağmen tüplü dalış yaptık. O gün katılan arkadaşlar, Hakim Beyler, işte Aliye'den vesaire arkadaşlarla beraber. Arkasından işte peki madem ki böyle bir ilgi var, devam ettirelim. Yine yakınımızdan başladık. Bozyazı'nın hemen kuzeyinde bulunan limanın kuzeyindeki Kızılin bölgesine bir doğa yürüyüşü düzenledik. Buradaki sayılarımız ilk önceki arkadaşlarımızdan farklıydı. Paşabelen'i yaptık. Paşabelen'in arkasındaki ormana yürüdüğümüz zaman sayılar yine değişmeye başladı. Yani sürekli bir hareketlilik olmaya başladı. Hep aynı kişiler değil. Evet, belli başlı çekirdek kadro oluyor ama diyelim ki ilk gittiğimizdeki 28 kişinin bu defa yarısı gelmişti. Başka bir kişiler eklenmişti. Böyle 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 Paşabelen'den sonra Meleni Antik Kenti'ne, daha doğrusu Antik Liman ve taş ocaklarının bulunduğu bölgeye gittik. Ören'e alternatif bir doğa yürüyüşü yaptık. Klasik bildiğimiz yerin dışında o bölgeyi çok iyi bilen Anamur Müze Müdürlüğü'nden arkeolog Murat Bey ile beraber onun mihmandarlığında, grup liderliğinde Ören'i gezdik. Biz çıktığımız yerleri ilk kez görüyorduk. Evet, Ören'e çok gittik, çok gezdik ama bakış açımızı değiştirdi. Çıktığımız tepede Rüzgarlıburun'un en üst kısmında bir taraftan Gazipaşa taraflarını, yani bu Melleş taraflarını, bir taraftan da Aydıncık'a kadar uzanan geniş sahil görebiliyorduk. Rüzgarlı Burun hepimize ilginç geldi.
Aynı şekilde Fener'i gezerken falan farklı farklı bakmaya başladık. Bu Murat Bey'in de sağ olsun işte bize dahil olmasıyla beraber biraz daha tarih kokan yerlere gitmeye başladık. Örneğin bir Yelbiz Kalesi. Yelbiz Kalesi'ne ilk çıktığımız, gittiğimiz zaman 5.4 kilometrelik gidiş, 5.4 dönüşle yaklaşık 11 kilometre yakın bir yolu kat etmiş olduk ki artık gittikçe de mesafemizi hızlandırmaya başladık. Bu esnada bize sadece doğa yürüyüşü, yani spor maksadıyla değil, madem ki böyle bir grupsunuz biz de dahil olalım diyen biyolojide doktora öğrencisi arkadaşlar, çünkü değişik habitatlarda, florada bitkiler, hayvanlar bulabiliriz diye dahil oldular. Fotoğrafla ilgilenen arkadaşlar çok farklı enstantaneler yakalayabiliriz diye bize dahil oldular. Bizim grubun hem yaş, hem meslek, hem amaç değişmeye başladı. Biz kendi içerimizde bir araya gelip otururken, sohbet ederken bunları yayınca sanki piknik grubuymuşuz gibi de algılanmaya başladık. En azından böyle bir yeri görürüz diye insanlar da geldi. Bu bizim için de, onlar için de bir kazanç oldu diye düşünüyoruz. Çünkü hepimiz birbirimize bir şeyler veriyoruz. Yani siz demin beni anons ederken grup lideri diye anons ettiniz ama bizim grubumuz, siz de gördünüz orada, o arkadaşlarımın hepsi lider vasfında insanlar.
Evet.
Ve hepsi de bir etkinliği yürütebilecek vasıfta insanlar arkadaşlar.
Evet.
Haliyle birbirimizden çok şey öğrendik. Herkes kendi mesleğiyle ilgili, kendi bilgisiyle ilgili, kendi gördükleriyle ilgili bildiklerini anlattı. Fotoğraftan anlamayanlarımız fotoğrafçılığı öğrendik. Sayfamıza girdiğinizde görmüşsünüzdür. İlk zamanlar 2-3 arkadaşımızın paylaşımı varken şimdi herkes <laughs> fotoğraf paylaşımında bulunuyor.
Evet. Şimdi aklıma gelmişken Sayın Hocam, bu Facebook'taki grup sayfanız var. Bu grup sayfasının ismini söylerseniz ve halkımız bu grubu nasıl görecek Facebook'ta? O konu hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Bizim henüz bir internet sayfamız olmadı. Daha doğrusu taslak aşamasında bir sayfamız var. Ancak bu faaliyete geçmedi. Biz herkese daha rahat ulaşabiliriz diyerekten bugün işte sosyal iletişim aracı olaraktan en çok kullanılan Facebook'ta bir sayfa açmayı uygun gördük. Orada biraz uzun oldu ismimiz ama Bozyazı Tenis, Dağcılık ve Su Sporları Kulübü.
Evet.
Bozyazı Tenis, Dağcılık ve Su Sporları Kulübü diye yazdıkları zaman gruplar içerisinde bizim sayfamız çıkar. Tabii kapalı bir grup olduğumuz için biz orada tabii kişinin öncelikle evet müracaat etmesi gerekiyor.
Gözükmüyor. Evet.
Onaylandıktan sonra herkes bir turkuaz oluyor. Örneğin siz Azıtepe'de o gün tanışmıştık.
Tanıştık.
Sıcakkanlı, sempatik, çalışkan, başarılı bir arkadaşımızdınız.
<laughs> Teşekkürler.
Doğrudan doğruya bir ne derler, sıcak temas kurduk. Ve siz de bir turkuaz oldunuz.
Güzel bir olduk.
Dün bizimle beraber Evet, aynı yaşadıklarımızı, yaptıklarımızı yaptınız ve siz de bir turkuazsınız.
Evet, dün
Bize dahil olan herkes aynı şeyi hissedecektir eminim.
çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel. Dün Karamanastır Şelalesi'ni gezmeye gittik ve inanın yani dinleyicilerimize söylemek istiyoruz. Güzel bir organizasyonluk yapılmış. Katılım çok çok yüksekti. Ve arada arada durduk tabii ki. İlk başta Roma Köprüsü'nü gördük değil mi hocam?
Evet, evet, evet.
İlk başta Roma Köprüsü'nü gördük.
Orada biliyorsunuz daha evvel orada da bahsetmiştim.
Hı hı.
Bölgemizde bütün sahil boyunca birkaç tane şehir var. Liman şehirleri var.
Evet.
Antik açıdan diyorum. Ananurium gibi, Nagidos gibi, Kelenderis gibi birkaç tane şehir var.
Hı hı.
Bunları İç Anadolu'ya bağlayan bu bir doğal yol. Yani çok eskiden beri kullanılan bir boğaz yolu.
Hı hı.
Orada birkaç tane de dolayısıyla antik köprü var. Giderken onları atlamamız uygun olmazdı. Onları da görmemiz uygundur diyerekten durduk ve sizlere gösterdik.
Evet. Evet. Peki Karamanastır Şelalesi Bozyazı'da ve peki Bozyazı'ya ne kadar uzaklıkta?
Yaklaşık 35 kilometrelik bir yolla gittik biliyorsunuz.
35.
Biz bunun 30 kilometresini araçlarla gittik.
Evet. 5 kilometresi.
Son 5 kilometresinde indik ve su kaynağına kadar yürüdük.
Evet, yürüdük.
Orada pikniğimizi yaptık. İşte her türlü faaliyetimizi yaptık. <laughs> Malum oynadık, kurtlarımızı döktük.
Hı hı. Hı hı.
Sohbetimizi yaptık. Tekrar 5 kilometrelik bir yürüyüşle aşağıya inip tekrardan geldik.
Hı hı. Gel.
Burası daha önceden yolu olmayan bir yer. Karamanastır dediğimiz bölge çok eskiden yine antik kalıntıları gördünüz. Manastırı zaten anlatmaya gerek yok. Ruhban okulları, din adamı yetiştiren okullar. Çok eski bir merkez orası. Çok büyük bir su kaynağının olduğu yer.
Evet.
Boşa akan bir suyu Bozyazı'ya getirilmesi için çalışan o dönemin yöneticileri bu yolu yapmışlar. Gördüğünüz gibi kayalardan oyulmuş, çok korkunç uçurumların kenarına gittiğimiz bir yol.
Evet. 4 yıl sürmüş.
Evet, evet. 4 yıl bir uğraşıdan sonra
Evet, 4 yıllık bir çaba sonucu çok güzel bir yere geldi gerçekten.
evet, evet, evet.
O konuda çok çok mutluyuz.
Bu vesileyle de emeği geçen bu şeyde rahmetli belediye başkanı Gürsel Kavun ve yine o üzerine geçtiğimiz köprü, Doğan Deniz Köprüsü biliyorsunuz ismi öyle anılıyor.
Evet. Hı hı.
Orada köprünün yıkılması sonucunda görev şehidi olan Doğan Deniz'i de rahmetle anmakta fayda var.
Fayda var kesinlikle. Allah rahmet eylesin. Peki 12 tane oldu değil mi? Geçen seneyle bakacak olursak toplam 12 tane bir gezi olmuş oldu.
Evet, biz havaların el verdiği ölçüde her hafta sonu bunu yapalım istedik.
Hı hı.
Üyelerimiz de bu yönde bizi teşvik ettiler. Ancak zaman zaman tabii havanın çok kötü olduğu dönemler girdiği için araya ya da Grup lideri diyorsunuz ya bana. Benim işimin olmadığı olduğu dönemlerde yapamadığımız için 12 tane yaptık. Ama bu 12'si de farklı farklı yerlere. Demin bir kısmını saymıştım. Yelbiz'e kadar gelmiştik. Yelbiz'den sonra işte yine Bozyazı'nın kuzeyindeki Çopurlu dediğimiz bir yer var. Çopurlu Şelalesi yine bilinmeyen bir yer. Çopurlu'daki mağara. Oralardan da vadiden geçerek yukarıya çıktık. Yani Çamseki dediğimiz yine büyük bir alan, oraya geçtik. Gözce'ye gittik. Gözce'de Gözce Çayı boyunca ilerledik. Orada kışları konaklayan Sarı Keçili aşireti var ki bunlar biliyorsunuz son konar göçerler. Bunlar UNESCO'nun da kültür mirası içerisinde yaşayan, korunması gereken kültür mirası içerisinde yer alan insanlar. Yanı başımızda olurlar da biz bunları nasıl göremeyiz diyerekten onları görmeye gittik.